Markanızın doğrudan müşterilerinizin kalbine fısıldayabildiğini hayal edin. Ya yaydığınız her mesaj sadece görülmekle kalmayıp hissedilseydi? Modern markalar için yeniden tasarlanan kadim hikaye anlatma sanatını öğrenin ve hedef kitlenizle hiç mümkün olduğunu düşünmediğiniz duygusal bir bağ kurun. Selamlar. Bugün size reklamlardan, indirim kodlarından veya en son sosyal medya trendinden daha güçlü bir şeyden bahsedeceğim. Markanızın en çok göz ardı edilen, kullanılmayan gizli gücünden, hikayesinden. iki bin yirmi beşe geldiğimizde insanlar artık sadece ne sattığınıza bakmıyor. Neden sattığınıza, kim olduğunuza ve onlara ne hissettirdiğinize bakıyor. Hikaye anlatımı artık bir pazarlama taktiği değil, insani bir bağlantı kurma aracı. Bir düşünün, İmparatorluklar kuran markaların ortak noktası nedir? Apple sadece bilgisayar satmaz. Farklı düşünenlerin hikayesini satar. Nike sadece ayakkabı satmaz. İçindeki sporcuyu ortaya çıkarma yolculuğunu satar. Onlar ürüne değil, bir anlatıya dayalı krallıklar kurdular. Peki sessizliğin bedeli ne? Markanızın ilgi çekici bir hikayesi olmadığında ne olur? Hemen söyleyeyim. Gürültünün içinde kaybolursunuz. Sadece fiyata göre karşılaştırılan, kolayca unutulan bir seçenek haline gelirsiniz. Müşterileriniz size sadık olmaz. Çünkü onlara sadık olacakları bir neden vermemiş olursunuz. İşte bu yüzden kendi efsanenizi yazma zamanı geldi. Peki nereden başlamalı? Markanızın temel efsanesini, yani köken hikayesini bularak kendinize şu basit soruları sorun. Bu işe neden başladım? Hangi büyük sorunu çözmek için yola çıktım? Beni diğerlerinden ayıran temel değerlerim neler? Cevaplarınız hikayenizin temelini oluşturacak. Ama en kritik çerçeve şu: kahramanın yolculuğu. Unutmayın ki hikayenizin kahramanı markanız değil, müşterilerinizdir. Müşteriniz bir sorun olan, bir hedefe ulaşmaya çalışan Luke Skywalker'dır. Markanız ise ona yol gösteren, rehber olan Bilge Yoda'dır. Onların kazanmasına yardımcı olursunuz. Ve bu hikayeyi canlandırmak için gerçek karakterlere ihtiyacınız var. Bu şirketinizi kuran siz olabilirsiniz. İşine tutkuyla bağlı bir çalışanınız olabilir. Ya da size en başından beri inanan o sadık müşteriniz olabilir. Yani markanızı insanlaştırın.
İnsanlar mantıklarıyla satın alır, duygularıyla karar verirler. Hikayeniz bu duygusal köprüyü kurmalı. Hikayenizle bu evrensel insani duygulara dokunmalısınız. Müşterinize güvende hissettirin. Onlara bir topluluğa ait olduklarını hissettirebilirsiniz. Daha iyi bir gelecek özlemlerine de hitap edebilirsiniz. Ama sadece biz güveniliriz diye anlatmayın. Gösterin. Mesela bir müşterinizin hayatını nasıl değiştirdiğinizi gösteren bir video paylaşabilirsiniz. Ekibinizin bir ürünü yaratırken yaşadığı zorlukları ve zafer anını anlatan bir blog yazısı da olabilir. Unutmayın, her iyi hikayede bir çatışma ve çözüm vardır. Müşterinizin çatışması nedir? Sizin markanız bu sorunu veya çatışmayı nasıl çözüyor? Bu gerilimi yaratmak insanların hikayenize bağlanmasını sağlar. Harika, artık temel bir hikayeniz var. Şimdi onu dünyaya nasıl anlatacaksınız? Hikayeniz tek bir formata hapsedilemez. O farklı kanallarda yaşamalıdır. Şöyle izah edebilirim. Web sitenizin hakkımızda sayfası köken hikayenizin manifestosudur. E, sosyal medya gönderileriniz bu hikayenin günlük küçük bölümleridir. Video içeriğiniz ise hikayenizi en duygusal ve görsel şekilde anlattığınız sinema filmidir. Peki başarınızı nasıl ölçeceksiniz? Sadece satış rakamlarına bakmayın. İnsanlar hikayenizden ne kadar bahsediyor? E, müşterileriniz kendi hikayelerini sizinle paylaşıyor mu? Veya toplumunuz ne kadar etkileşimde? Bunlar hikayenizin ne kadar derine işlediğini gerçek göstergeleridir. Evet, tüm bu bilgiler harika ama eyleme geçmeden hiçbir anlamı yok. İşte markanızın bir sonraki bölümünü bugünden yazmak için pratik adımlar. bir. Bugün oturun ve neden sorusunu cevaplayın. Markanızın varoluş sebebini tek bir paragrafta yazın. iki. Müşterinizi kahraman olarak tanımlayın. Onun en büyük zorluğu ne? Ve siz ona nasıl rehberlik ediyorsunuz? üç. Anlatabileceğiniz tek bir gerçek hikaye bulun. Bu müşteri başarısı, bir ürün geliştirme süreci veya bir ekip üyesinin tutkusu olabilir. Ve bunu paylaşın. Bu yolculukta kaçınmanız gereken tuzaklar da var. Asla sahte olmayın. Hikayeniz otantik değilse insanlar bunu anlar. Ve markanızı kahraman yapmayın. Rehber rolünde kalın. Ve sadece özellik listelemeyin. Duygusal faydayı da satın. Unutmayın, markanızın hikayesi yaşayan, nefes alan bir varlıktır. O, siz müşterilerinizle birlikte gelişir. Şimdi sıra sizde. Markanızın bir sonraki bölümünü yazmaya hazır mısınız? Bu videoda marka hikayeciliğinin gücünü keşfettik.
Eğer siz de kendi markanızın hikayesini yazmak için ilham aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bana markanızın tek cümlelik hikayesini yazın. Okumak için sabırsızlanıyorum. En beğendiklerime like atacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.